Biz atış aldık. Shot fire.
Operatör konuşuyor. Karşılık verin.
Bin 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 bin. Gel bin bin. Ateş alıyoruz. Remus da geldi bölgeye.
Operatör konuşuyor. Atış izniniz mevcut. Bir ekip daha bölgeye yönelim sağlasın.
Adam 5 yönelim sağlıyoruz.
Los Santos Polis Departmanı konuşuyor. Remus uzaklaş bölgeden.
Operatör konuşuyor.
Shot fire.
Operatör konuşuyor. Atış sağlayan aracı ateş edin. Kod 0.
Güneş parlar bazen. Hayat şaşırtır hep zaten. Ben bittim ay derken hiç umudum kalmamış.
Ruki'cim görüşürüz canım.
Gel bakalım. İyi günler arkadaşlar.
İyi günler. Bu ne ciddiyet amına koydum belediye başkanı sanki.
Diye gelsin de alsın amına koyayım. Oranın da tanrısı benim. Adamın amına koyarım şaşkın.
Şabo buranın Allah demek.
Abi bu arada ben size içimde kalmasın. Ben anlatayım size ya. Gel lan buraya gel. Gel. Gel buraya gel.
Tamam çekeceğim. Ama bunun için uzun bir ritüel yapmamız lazım. Ücret almayacağım.
Tamam olur.
Alo. Alo, sesin gelmiyor.
Buruna bak. Aynı anamın amcuğu gibi.
Ha, geldim geldim.
Bilal Eilish.
Ne alaka lan? Ne alaka? Lan sen... Lan siktir git kapat amına koyayım Jimmy ya. Tövbe estağfurullah ya.
Anladım.
Aziz bayağı güzelmiş bayanlar.
Sağ olun. Bye.
Sarhoş olan taraf biz değiliz şeyin sıkıntı yok.
Tamamdır.
Burada mı duralım ikimiz de?
Bu fark etmez. Burayı ikimiz de sığarız. Bayağı kalın gel.
Ha tamam. Ama oğlum seni görür oradan ya.
Görür mü? Göremez ya.
Tamam, şöyle şöyle duralım.
Gel. Öyle de birazcık.
<laughs> Ben yukarı gidiyorum birader.
Ama devlet ne derse o gibi hissediyorum.
Dixon şunu bir gaza getir bakayım az.
<laughs> Yok efendim.
Şempeyn.
Küfür serbest.
Ama o...
Eğer sen bu parkuru başarıyla tamamla, gel gece gündüz götümü sik departmanda, tamam mı?
<laughs> Nasıl bir gaza getir?
Ben
Ben senin yapabileceğini düşünmüyorum.
Efendim, öyle mi?
Düşünmüyorum, yapamazsın. Belimsizsin, güçsüzsün.
Omzumdaki bayrak yere değerse de orospu evladıyım.
Biraz Harbiden.
Bence Emin konuşmayın.
Aha. Kanka gel gel.
Çarparıcı tamam.
Çıksana şuradan. Çık şuradan.
Çık buradan.
Çık şuradan. Çık.
Dur. Yok ya. Aa gör üstündeki manyakmış ya. Nereden aldın üstündekini?
Var kanka Zero Miro.
Tam
Zero one two three hiç önemi yok yani.
<laughs> Zero one.
Kanka diyecek.
Oh shit. Koy garaja.
Özür dilerim abla, iyi misin amına koyayım?
Sikeyim ya, iyiyim.
Senin frenin yok mu oğlum frenin?
Bir şey var. Var var.
Frenin varsa sıkıntı yok. Devam devam hadi.
Neredesin?
Ananın amındayım bak, yankılı geliyordur sesim. Alo. Alo, geliyor mu sesim?
Geliyor, yankılı geliyor valla. Orada mısın harbiden?
Evet evet.
Ben tekrardan gireyim.
Bilmiyorum. Bir galiba.
Ne oluyor? Shotfire.
Adam 2 shotfire kişiler tekere ateş sağladı.
Abi sizinki fahişliydi. Fuhuş bu.
Aa, taşlara bak.
Nasıl yani?
Çok mu güzel?
Nasıl?
Yok, İlk defa.
Taşaktasınız iyice. At bakayım bir tane taş.
Ya. Şahlandı görüyor
Taşlar bu kadar etkili mi ya?
İnanılmaz iyi.
Samsung S3 mini telefonu zil ses çalıyor.
Girdi mi?
Abi oyun bitti.
Zaten Alaz bir kroba kırdı anasını satayım ya. Bir tane üstü çık kalp mi kırılır ya? Kıyafet.
Ben ona verdim mi ya menüsünü? Vermişim.
Sen Tanrı'nın bir lütfusun.
Biliyorum, sağ ol.
Hanımefendi sıçarken şarkı dinlemek istemiyorum.
Ha?
Ne bu karton? Ananı sikerim. Aman Allah'ım. Ben ne yaptım? Atlattım ya bombayı.
Sadece bu mu yani?
Teşekkürler, teşekkürler.
Hayır.
Aa, Allah. Ruki. Bak. Amına kodumun itini alın dedim şu dükkandan ya.
Ne oluyor amına koyayım?
Abi belli olmuyor bu köpeklere uysallığı.
Pardon.
Oğlum sen var ya bir sikerim.
Sana demedim Polise dedim amına koyayım.
Öldürürüm seni. Ha pardon.
Dayak
Gelin gelin.
Ney? Ney?
Nasıl? Nasıl?
Ne oldu ya?
Tek mi sandın?
Ne oluyor
Tek mi sandın?
Sen tek mi
Allah gidin lan.
Oğlum gidin.
Bir şey yok oğlum, gel buraya, gel buraya. Şş, gel buraya.
Buraya gelir misin lütfen? Katya'ya gidin dedi.
Hey, hey, hey.
Gel buraya, gel buraya. Gel buraya.
Bak, bana Olin'e bir fiske vurursan karşında beni bulursun, anladın mı? Seni gidi.
Bizi bulursun.
Çocuğuma vurma, çocuğuma vurma.
Gel gel buraya gel. Evet, öyle bir sorun var.
Duncan şu an olsaydı, Duncan olsaydı şu an.
Ben bir şey diyemem.
Arkadaşlar konuşup anlaştık. 1500 dolar ayda nafaka çok mu?
Yok ya.
Çok erken değil mi abi ya?
Ben vereceğim nafakayı, sıkıntı.